Kamusta bugün size bunu oynayacağız. Uzun zamandır çekmiyorum. Ve ben bu kartları aldım. Bu kartları da bakın hani kartları aldım göstereyim. Oo bakın bu kadar aldım. Almayanlar kıskanmasın. Size de bu kartları göndereyim. Ben, ben bütün kartları iki tane var. İstediğiniz kadar karakter yapabilirim. Yeter ki yorumlara yazın. Abi bana bu karakteri ya. İş. Ben buna sakızlı kız diyorum. Hapishaneden kaçmış bu sakızlı kız. Bu da, bu da bir adam hapishaneden kaçtı. Bu adam hapishaneden kaçtı, tamam mı? Bu da ben buna kız adam diyorum. Dur, ben buna öküz adam diyorum. Ben buna pompon kız diyorum. Buna ben kovboy diyorum. Tamam. Ben buna yokaç adam diyorum. Buna kaktüs kadın diyorum. Ben buna ayı kız diyorum. Ben buna robot adam diyorum. Buna büyücü robot diyorum. Ben buna avcı kız diyorum. Buna madenci diyorum. Sonra videonun bu kadar. Sonra da görüşürüz. Hoşça, hoşça kalın sevgiye kadar.